Diyarbakır'a gidelim zira Narin Güran cinayetine yeni bir gelişme var. Yargıtay amca, anne ve abi hakkındaki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını onadı. İtirafçı olan Nevzat Bahtiyar ise yeniden yargılanacak. Neden yargılanacak? Bunun detaylarını bize Veysi İpek aktaracak. Seni dinleyelim.
Evet, aslında tam bir yıl önce Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde sizin de söylediğiniz gibi anne, ağabey ve amcaya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmişti. Nevzat Bahtiyar'a ise 4 yıl 6 ay suç aletlerini gizlemek ve suçluyu kayırmak suçlamasıyla 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Daha sonra dava istinafa gitmişti. İstinafta mahkeme başkanının şerhiyle onanmıştı ve avukatların itirazı üzerine Yargıtay'a gitmişti. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da cezaların onanmasını istemişti incelemelerin ardından. Yargıtay 1. Ceza Dairesi de bu noktada incelemelere, dosyayı incelemeye başlamıştı ve incelemenin ardından kararını açıkladı. Kararda da özellikle 21 Ağustos'ta kaybolan Narin Güran'ın ve 19 gün sonra cesedi Eğertutmaz Deresi'nde bulunmuştu. Amcası Salim Güran, Narin Güran'ın cesedinin bulunmasından bir hafta önce gözaltına alınmış, daha sonra tutuklanmıştı. Daha sonra da cesedin bulunduğu günde ağabeyi Enes Güran ve anne Yüksel Güran da tutuklanmıştı. Nevzat Bahtiyar da bu noktada aracın tespitiyle birlikte alınan ifadesinin ardından suçunu itiraf etmişti ve cesedi sakladığını, cesedi de kendisine amca Salim Güran'ın verdiğini iddia etmişti. Bu iddialar üzerine Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı iddianamesini hazırlamış. 4 sanık hakkında da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemişti. Ancak Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 28 Aralık'ta, yani tam bir yıl önce görülen davada bu noktada Nevzat Bahtiyar'a 4 yıl 6 ay hapis cezası vermişti. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı yine Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı itirazda bulunmuştu. Nevzat Bahtiyar'ın da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını istemişti. Yargıtay da bu konuyu dikkate alarak incelemelerini sürdürdü. Nevzat Bahtiyar'ın cezasını bozdu. Bozma gerekçesinde cinayete yardım etmek suçlaması Türk Ceza Kanunu'nun 39. maddesi kapsamında yargılanmasını istedi. Alacağı cezalar indirimlerle birlikte uygulanacak. Türk Ceza Kanunu bunu öngördüğünde söyleyelim. Anne, son olarak şunu söylemekte fayda var. Anne Yüksel Güran, yine ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran'ın cezalarını Yargıtay 1. Ceza Dairesi onadı. Nevzat Bahtiyar'a verilen 4 yıl 6 ay hapis cezasını az buldu ve bozarak Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi diyelim, sözü size bırakalım.